Türkiye'de yerel ligde iki kere üst üste Türkiye birincisi olmuş. Aynı zamanda geçen sezonu Radiant Top 10'da bitirmiş ve yerel ligde MVP olmayı entry ile başarmış. Türkiye'nin en gözde entry'lerinden biri olan Comeback'i yeni ajan Waylay ile izleyeceksiniz. Sky'ın kurt büyük amatörlük. <laughs> Çok kalabalık, çok kalabalık. Oh, o ne? Oy! Nice! <laughs> Hadi lan! Geldi, comeback geldi. Hadi. İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda Türkiye'de yerel ligde iki kere üst üste Türkiye birincisi olmuş. Aynı zamanda geçen sezonu Radiant Top 10'da bitirmiş ve yerel ligde MVP olmayı entry ile başarmış. Türkiye'nin en gözde entry'lerinden biri olan Comeback'i yeni ajan Waylay ile izleyeceksiniz. Kendisi 5 bronza karşı mücadele edecek dostlar ve videoya geçmeden önce 100.000 aboneye doğru gittiğim bu yolculukta abone olursan bana en büyük desteği vermiş olursun. Daha fazla kitleye ve daha fazla insana ulaşabilmemiz için abone olmanız benim için çok değerli. Siz bu videoyu izlerken ben Kick'te canlı yayında olacağım. Aşağıda sabitlenmiş yorumlardan canlı yayın linkime de ulaşabilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, bir Türkiye birincisi Entry vs 5 bronz videomuza hoş geldiniz. Yanımızda Pasifik takımından Comeback var. Kendisi Türkiye'de yerel ligde iki kere birinci olmayı başarmış takımın entry'si. Şu anda Türkiye'nin en iyi entry'leri arasında ismi anılıyor. Kim ne derse desin bilmem ama benim gözümde gerçekten Türkiye'nin en iyi entry'si. Comeback, ne haber? Hoş geldin, nasılsın?
İyi Allah'a şükür, aynı devam sen.
Ben de aynı. Valla performansın turnuvalarda göz kamaştırıyor. Bu maç senin için kolay olacak diye düşünüyorum özellikle. Yeneceğini düşünüyor musun?
İnşallah. Yeneriz ya bence. Ama fazla farkla yenemeyiz herhalde. Bakalım, hata bağlı bir şey. Savunma biraz zor.
Aynen. Bir de karşında 5 kişi var. Zaten sen bu artık challenge'lara tecrübelisin. Her zaman söylüyorum.
Aynen.
Laro, Comeback, Loita benim artık kanal ortağım oldular. Sağ olsunlar, beni hiç kırmıyorlar. Her zaman geliyorlar. Cansınız, seviyorum sizi. Waylay hakkında sana birkaç sorum var. Sence bu ajan nasıl buldun? Jett'le Neon'un yerini tutar mı? Espor arenasında çokça görecek miyiz?
E-spor arenasında yani görebiliriz de biraz ISO yerine falan görebiliriz. Jett yerine biraz zor çünkü operatör oynayan bir insan bu karakteri zor oynar. Çünkü E'sine bastığın zaman süre kısıtlı ve E'sini iyi bir yerde basman gerekiyor. Q'sunu desen dash yani operatörle bir tane mesela vurduktan sonra kaçamazsın çünkü eline çok geç geliyor.
Tabii.
Operatör oyuncusu için biraz zor ama Vandal oynayan bir insan için bence çok iyi bir karakter olmuş.
Bakalım, vallahi ben heyecanlıyım. Senin elinde görmek için de heyecanlıyım. Senin de ne kadar iyi operatör oynadığını zaten biliyoruz. Kendisi dürbünlü silah üstadı olarak da geçiyor. O zaman golluyorum.
O.
Bu da gitti.
300'ü giden bir hata geldi. Vuramadı burada Phoenix.
Frenler devrede.
Phoenix'in yerini biliyor.
Hak etti.
Nice. Evet.
Bu noktaya döneceğim.
Bronzlar direkt over rotate attı. Oy çok iyi kurtuldu lan. Ve Razor burada yerini buluyor. 1-0. İyi başladın, iyi iyi.
Çalışmak.
Bakalım. Push atıyorlar. Cezalandırmamız lazım.
Aynen öyle. Ya zaten klasik 1v5'lerin şeyi, yerini gördükleri gibi önün arkam sağım solum sobe her taraftan geliyorlar. Bu arada arkadaşlar kendisi şu anda turnuvadan yeni çıktı. Taptaze win alıp geldi. Ah.
Yavaş.
Ay arkadan lan çok fena timing yedim. Bu arada geçen sezonda sen Radiant Top 10'da bitirdin değil mi?
Bakalım başlamamız lazım.
En son baktığımda 9'uncuydun.
5.ye kadar çıktım da ondan sonra düştüm ya. 20 bitirmem. 20 idim galiba ama.
Aa, süper. Sky info aldı. Oo. Yeri öğrenildi Sky'ın kurtta yakalan.
Evet.
Sky'dan büyük amatörlük.
Jet. Ah.
Nice. Bronzlar biraz gaza geldi. İkisini de Heaven'da. İkisi de Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Lan.
4 oldu. Ultim bu noktaya yavaş olun biraz. Görüşürüz.
<laughs> İşte bu.
Gaza gel.
Başladık bakalım.
Aynen öyle. Dostlar Kaba Sakal Online'la beraber 4 tane arkadaşımıza 3650 Valorant puanı veriyoruz. Çekilişe katılmanız için yapmanız gereken tek şey benim referans linkimle Kaba Sakal Online'a kayıt olmanız. Çekiliş süresi 4 gün arkadaşlar ve çekilişin kazananları da burada kazananlar listesi kısmında gözükecek. Kaba Sakal'da Valorant VP kısmına geldiğinizde de uygun fiyatlı ve güvenilir VP'lere hızlı bir şekilde ulaşabileceğinizi göreceksiniz dostlar. Yer yer çılgın indirimlerde oluyor VP'lerde. Dediğim gibi benim referans linkimle kayıt olursanız da bana destek olmuş olursunuz. Daha fazla uzatmadan iyi seyirler.
Beni bir...
Oo Phoenix'i <laughs> Çocuğun bilgisayarı mı kastı, ne oldu? Oo Razor. Evet yine operatör göreceğiz. Şu operatör de harbiden havalı.
Hazırlık yapıyorum.
Böyle operatör gurmeleri enteresan operatörler oynuyor.
Bye.
Birden bir daha Vandal'a. Oy!
Harika. Üçü öldü. Hemen döneceğim.
Oh!
Team fight kaybediyoruz.
Ah, NT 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 NT. Ama bir tık aim'in yorgun.
Diyorsanız yanlış bir kariyer yapmışsınız demektir.
Maçtan yeni çıktın ya, acaba ondan mı?
Halledeceğiz ya.
Savunmada daha rahat alırsın belki. Bu aralar bu challenge'larda neden bilmem savunmada daha iyi oynuyorlar. <laughs>
Sıradaki yavaş yavaş.
Aa, onun yerini görmedi. Nice. Benim kulaklığım tersmiş.
Beni biraz özleyin.
Ben de diyorum adamı yanlış yerden duyuyorum.
Oo, Razor. 34 cana kadar düşürdü.
Bir düşman kaldı.
Nice.
4 oldu. Hazırsanız aralarına dalıyor. Birazdan dönelim.
Nice.
Alın size 5 farklı ders.
Oğlum operatör sana bir şey söyleyeyim mi? Sık saba diye yanlışlıkla bitti, ayağına vurdu.
Görüşürüz. O mumları sürücü olmadığını öğreteceğim.
Hadi vur, evet 116 vurmuş bacak.
Arkadaşlar şu anda da 6. roundda 16'ya 4 durumda. Karşıdaki ultilere bakıyoruz. Ultiler okey. Daha henüz riskli bir ulti yok. Bir tek Phoenix'in ultisi gelmiş. Phoenix ultisiyle B'den açılıyor.
Yavaş olun biraz.
Ah, Sky
Hazırlık yapıyorum.
yakalayamadı Sky'ı. Haklı olarak arkasından şüpheleniyor. Adamlar direkt açılıyor çünkü hepsi buraya geldi.
Yavaşsın.
Oo, fake'li flashlar falan filan.
İşin bitti. 3'ü öldü.
Nice.
Bir düşman kaldı.
4 oldu. Hemen döneceğim.
Ne yapıyor ya? Bu Phoenix'te fazla özgüven var.
Ben kaçtım. Önce durumumuza odaklanın.
Kendini Neon zannetti. Phoenix herhalde side'a gitti zannetti. Chamber ve aim fight. Oy.
Hadi ultim hazır.
Oo.
Gözler kanadı.
Çok yazık. Ah.
Oo, çok pushluyorlar.
Yavaş yavaş.
Fena sıkıştı. Aa, nice lan. Çok iyi oynadı.
3'ü öldü. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Büyük anlaki.
Anlaki değil ya, şu an elimiz kolumuz tutmuyor direkt.
Mevzuyu biliyorsunuz.
<laughs>
Direkt.
Ekipmanı alıp aynen oraya dönüyoruz.
Olsun, gayet iyi gidiyorsun canım şu anda.
Kimseden şikayet istemiyorum.
Adamlarla kafa kafaya oynuyorsun. Bu arada bu şey etkisi, yani ultisinin etkisi, ateş edebiliyorlar. Tam bridge sarsı gibi değil. Sadece çok yavaşlıyorlar. Böyle mermileri teker teker gidiyor.
Fark ettim onu ya. Kafası stunlıydı.
Aynen, teker teker gidiyor ama doğru gidiyor mermiler. <laughs>
Daha iyisi yok mu?
Ya ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Reis uçmaya çalıştı, uçamadı.
3'ü öldü.
Nice.
Hemen döneceğim. Bay bay.
Oo, ucuz yırttı. Bir an vuramayacak sandım. Chamber ult alıyor, onu da duydu. Şu an yerlerini biliyor.
Spike yavaşlatıyorum.
O Chamber'da büyük anlaki.
Bir düşman kaldı.
4 oldu.
Nice oğlum sana.
Hemen döneceğim.
Temiz de gelecek şimdi bakalım.
Ben kaç bizde?
Ultiyi zaten hunharca harca sürekli geliyor.
8 orb yine fazla ama ya. Ama bir iş orbundan az. Bir orb.
Evet ama kuvvetli ulti ya. Düşünsene yani şu an teksin, tamam o kadar kuvvetli gözükmüyor da kombolarda fena can yakabilir. A main'de Sky tek, hadi küçük bir info. Aa, Chamber da geldi.
Biraz daha.
Pardon.
Hı hı. Ultim hazır. Tamam hadi.
Bu arada <laughs> sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlışlıkla çok iyi info verdim. Chamber son anda geldi.
Beni biraz özle. Frenler devrede.
Nereye gitti lan o? Aha.
Üçü öldü. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dört oldu.
O ne? Aa, havada durdu.
<laughs> Evet yavaşlıyor havada.
Bunu not aldınız mı?
Direkt her yerde yavaşlıyor galiba ya.
Evet, havada tuttu adamı. Oğlum o çok iyiymiş lan.
Yavaş olun biraz.
Chamber'ı gördü.
Görüşürüz.
O Raze ultisi de geldi arkadan.
Eyvah. Çok iyi kullanmam lazım şurayı da. Zor.
Evet, E'yi arkadan geliyorlar ya.
Bu yarının son turu.
Bence E'yi böyle bir iki adam eksilttikten sonra basmak lazım. 5 yani şeylerde.
Evet öyle yapacağım da. 3'e attığım için görünce kaçayım diyorum da. Raze ultisi.
Yo yo doğru. Ya çok çok şey yaptılar ya. Raze ultisi, Maze ultisi güçlü geldiler yani buranın. B main 2 push var. Küçük infolar.
Okey.
Yavaşlatıyorum.
Nice. Nice.
Çok yazık. Üçü öldü.
Nice. Lan dönse mi? Ah bir dönse. Sky'ı mid'de duydu. Omun'un yerini bilmiyor.
Birazdan dönerim.
Aa, Omun da gördü.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Ultim hazır.
Oy, helal olsun.
Hazırlık yapıyorum.
Son anda ayıktı Sky.
Eyvallah.
Hazırsanız. Yavaş yavaş. Beni biraz özleyin.
Oo. Aa, Reis yine seçil atamıyor. Çok kalabalık, çok kalabalık. Aa! Aa!
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dört oldu.
O ne?
Bu noktaya döneceğim.
Ah.
Ya oğlum.
<laughs>
İnanılmaz. Aa, timing. Kaç saat kovak günde?
Bir saat yapıyorum ben. Şey ya. Sana şöyle diyeyim. Bir yıldan beri yapıyorum. 1,5 yıl. Aynı devam işte bir saat günde. <clears throat>
Helal olsun. Vallahi yani sizdeki azim helal olsun.
Tek uyku düzeni problem. Olay uyku düzeni.
Beni izleyin.
<clears throat> Her şeyden önce.
Tabii canım, beslenmen, uyku düzeni hepsi önemli. Yorgunluk. Sky info almaya çalıştı. Burada yok zannediyor.
Ah.
Eyvah.
O Phoenix'in flash'ı kötü oldu. Odin'le bir yerden tarayan var lan. Bunların hepsi midde. Oo.
Ultim hazır. Hazırlık yapıyorum.
Sıçtı. Aha Omen. Ne oldu?
Bak.
Ya bronzlar gerçekten bronzluklarını yaptı bu tur ya.
Elimiz kolumuz tutmuyor vallahi bak.
<laughs> Enti enti. Evet, A'dan da gelenler var.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Oo, iyi ulti, iyi ulti.
Evet.
Ah.
Hemen döneceğim.
Spike A'da düştü.
Ya çok yandı. Omen'ı da almak istedi de. Aa, Omen tipiye bak.
Üçü öldü.
Oo, birinde operatör. Spike almak zorundalar.
Frenler devrede.
<laughs> Ya Raze'in satchel'lar beni kopartıyor ya.
Bir düşman kaldı.
Birazdan dönerim.
Aa, diğer taraftan dolaşacak. Farkında değil. Bakar mı buraya Raze? <laughs>
<laughs> Ayıp oldu biraz ama yapacak bir şey yok.
Çok güldüm ya. Aa, eline sağlık, eline sağlık.
Önce işimizi yapıyoruz.
Hiç ayıp olmadı, o benim abim. <laughs> Vallahi.
Vallahi.
<laughs> Kendisi 40 yılda bir Valorant oynar. Fark etmişsindir.
Utandırmayın.
A'da bir hareketlilik var. Bu arada arkadaşlar yani Satchel'lar beni koparıyor diyorum, bir de Raze main.
Hemen döneceğim.
<laughs> Sadece Raze oynuyor. İnanılmaz. Nice.
Daha iyisi yok mu?
Aa, flash kötü geldi.
Spike yerleştirildi.
Aa, Spike AB'ye kurmuş.
Ben kaçtım. Sıradaki ultim hazır.
Mid var. Lan Spike'ı bıraktılar.
Vallahi çok sıkışıyoruz ya.
Evet ya, anla ki. Bir de adamlar çok kaos oynuyor ya. Deli dana gibi koşturuyorlar ya.
Keyifler yerinde mi? Bu iş...
İyi oynuyorlar ya.
Aa, direkt ultiyle mi? Evet, kolum girsin hareketini de yaptı arkadaşlar.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Bu da gitti.
Nice.
Beni biraz özledin.
Spike A'da düştü.
Nice. Çok iyisin oğlum, çok iyisin. O ikisinin de yerini öğrendi. Tamam.
Yavaş yavaş.
Birden bir vandala geçiş.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor lan o?
Hazırlık yapıyorum. Bay bay.
Bir daha TP. Nice! Biz o TP fake'lerine artık bu saatten sonra yemeyiz.
Yorulmak istemeyen yorulmaz. Hadi bakalım.
<laughs> Sana küçük bir spoiler. Doğru yerlerde geziyorsun.
Güldük eğlendik.
Aha.
Ölme vakti.
O flash neymiş lan? Aa, görmedi.
Spike B'de düştü.
Yavaşlatıyorum.
Kaç lan. Kaç lan.
Hı hı.
Helal.
Üçü öldü. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oğlum.
Mı? Tekrar göstereyim mi?
Karakter Spider-Man oluyor amına koyayım. Vallahi bak Spider-Man oluyor karakter.
<laughs> Evet o bir garip bir şeyler oluyor.
Eğleniyor muyuz bakalım? Eğer eğlenmiyorsanız yanlış bir kariyer tercihi yapmışsınız.
İzlerken ölüp ölüp diriliyorum. İnanılmaz roundlara bak.
Beni biraz özleyin.
Ay Raze ultisi.
Bye bye.
Çok iyi vurdu.
Yavaş olun biraz.
Nice.
İşin bitti.
Spike A'da düştü.
7 mermi.
Birazdan dönerim.
Bir düşman kaldı.
4 oldu.
Canım abi ne yapıyorsun?
Görüşürüz.
Yine arkadan dolaşıyor, fark etti onu. <laughs> Öyle de koşulmaz ki Spike'a. Nice.
Alın size 5 farklı ders.
Evet arkadaşlar, comeback için BBL bundle'larını almayı unutmayın.
Odaklanın biraz. Karşıdakiler bizi öldürmeye çalışıyor.
BBL Vandal candır ya.
<laughs> Çek klasiğini. Nice, vallahi iyi.
Hak ettin.
Oo.
Ultim hazır.
Güzel, 1v4. Aa, onun tip ya.
Yavaşsın.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kaçıyor.
Spike yerleştirildi.
Ay.
Ah.
What am I watching?
Hazırsanız bu noktaya döneceğim.
Nice ulti.
Bir düşman kaldı.
Nice.
4 oldu.
Plant B'de kurulu. B'de kurulu.
Oo. Var çözdük.
Şaka mı bu?
Şöyle yetişti mi süre?
Yetişti ya.
Oğlum herhalde gelmeyeceksin sandı o.
Bela.
<laughs>
Bu noktaya döneceğim.
İnanılmaz.
Ben de vallahi A'da kurulmuş sandım.
Bye.
B kurulmuş.
Mevzuyu biliyorsunuz.
Oğlum pozisyon mu değiştiriyordu, gelmeyeceğim mi sandı?
Ekipmanı alıp aynen oraya dönüyoruz. Kimseden şikayet istemiyorum.
Ben de anlamadım ki sizi de verdi.
Main'den geliyorsun sandı galiba. Biri yanlış info vermiş olabilir.
O da olabilir. City'ye smoke attı.
Evet. Ha, City'ye smoke atıp main'den geliyor. <laughs> Oğlum timing, andaki her şey bu maçta.
Karakter güçlü de zor ya. Alışman lazım.
Evet tabii canım. Bir de yani şu an arkadaşlar şöyle bir durum var. Comeback ilk defa oynuyor karakteri, değil mi?
Evet.
İzini buldum.
Aha.
Frenler devrede. Uf.
Nice balon. Nice.
Çok yazık.
Çok iyi oynadı.
Spike yerleştirildi.
Birazdan dönerim.
İki backside farkında mı? Aa tamam, artık farkında.
Bir düşman kaldı.
4 oldu.
Ay.
Ultim hazır.
Nice! <laughs> Hadi lan! Geldi, comeback geldi. Hadi.
Beni izleyin.
Adamlar A'da. Comeback A'ya ulti atacak.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Attı. Yakalandı.
Tam kafadan.
Aa!
<laughs>
Ay! Çok çok büyük anlaki ya.
Beklemiyordum. Çok garip TP'ler atıyor.
Taraf değişti.
Evet, o
Vallahi.
Uzatma.
TP atmayı seviyor. Ya atabildiği her fırsatta TP atıyor.
Önce durup nefesimizi
Oğlum 12-12 oldu. Lan biterdi. Omen'ı da vursa bitmişti. Nice.
hak ettin.
Skye failed flash.
Daha iyisi yok mu? Beni biraz özleyin. Üçü öldü.
Nice.
Ultim hazır.
Vuramadı dibinden. <laughs> Scope'a çıktı.
Spike yerleştirildi.
Bir judge ulti de geldi ha.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Bir düşman kaldı.
4 oldu.
Bela.
Beni biraz özleyin. Frenler devrede.
Eline sağlık.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Bu arada hayvan gibi iyi oynadın bu roundu.
Yapıyoruz arada öyle şeyler.
Taraf sayı.
Herkes iyi mi?
<laughs> Comeback yani böyle bir arada bir roundda böyle şeye dönüşüyorsun direkt dünyanın en iyi oyuncusuna. Böyle bazı roundda normal Radiant gibi kafan karışık.
Çok düşünmemek lazım oyunda ya.
Aynen öyle.
Yapabileceğinize inanın.
Overthink bitiriyor adamı. Rahat oynamak lazım. Aha yine A'da yine bir bitirme fırsatı var. Oo, Phoenix kör atmış.
Yavaş olun biraz.
Nice.
Evet, ultim hazır.
Nice.
Spike A'da düştü.
Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Bitiyor.
4 oldu. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Hadi lan.
Bela.
Nice. Oğlum aşırı şovlu bitirdi.
Savunucular kazandı.
Helal olsun lan.
Uyandırmayalım. Takım
Helal
Eyvallah.
olarak her geçen gün iyiye gidiyoruz.
olsun.
Ediyor musunuz?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bak her karşılaşmamızda nasıl bir insan kendini daha fazla geliştirir? Yemin ederim. Tebrik ediyorum seni ya. 91 kill. Yanlışlıkla dünya kill rekoru kırıyordu adam.
<laughs>
<laughs> Eline koluna sağlık comeback. Vallahi eline koluna sağlık ya.
Eyvallah abi.
Müthiş oynadın. Ajan hakkında bir daha yorumlarını alalım.
Zor ya, alışman <laughs> lazım dediğin gibi.
Aynen.
Ranked'da spamladığın sürece alışırsın da. Yani Jett kadar rahat oynayamazsın ama ya.
Tabii canım.
Öyle diyeyim.
Aynen öyle. Bu ayıptı yazıyor. <laughs> Bu arada biliyorsun biz video sonunda gelen misafirlerden bir kelime alıyoruz.
<laughs>
Videonun sonuna kadar izleyen izleyicilerimiz her zaman söylüyorum gerçek izleyicilerdir diye. Senden de bir kelime alalım, yorumlara yazsınlar diye. Bu oyunun adını sen olsaydın ne koyardın? Fark etmez, random bir kelime.
Adını valla hiç bilmiyorum ya. Hiç aklımda yok.
Ya oğlum random aklına ilk gelen kelimeyi söyle ya, fark etmez. Kedi, köpek, kuşmuş bir şey. Ne bileyim, önünde mesela ne var şu an? Önünde objelerden bir şey say.
Savaş oyunu yazardım, savaş oyunu.
Savaş oyunu. Okey.
<laughs>
<laughs> Okey dostlar, buraya kadar izlediyseniz savaş oyunu yazmayı unutmayın. Bu arada Comeback de kendisi Twitch'te yayınlar yapıyor. Comeback'in de gameplay'ini takip etmek isterseniz oradan bakarsınız. Vallahi çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Seviliyorsun. Dostlar sizlere de görüşmek üzere.